Aferin paşama. Hadi bakalım. Aa, siyah inciyle yolculuk. Hadi bakalım. Çok güzel. <laughs> Miraç çok güzel. Bay bay. Hop kaydı.
Heh, sıkı tutun.
Fotoğraf çeksene hadi şimdi sonra görüntüleri saydın ya ya.
Vallahi ata biniyor be. Miraç. Helal. Aslana bak. Aslana bak.
Miraç eğlenceli mi anneciğim? Sevdin mi? Ha? Çok güzel değil mi?
Görüntülü bak.
<laughs>
Hadi bak oluyor. Yok yok Ömer maşallah atladı kendisi.
Aferin benim oğluma.
Ha, dur bakayım arayayım hadi cadeleri de.
Tamam ama o denizdeymiş.
Ha, bilmem fotoğraf vermiş de ben göreyim bakalım gördüyse şey yapsın. Tamam bakalım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Kaç tur dönüyoruz abisi? Oo. Bay bay anneciğim. Kara inci. Hadi bakalım.